Merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Zaten beni biliyorsun dostum. Ben bugün moruk, dün size dedim ki otuz abone olur muyuz dedim. Moruk olduk, çok mutluyum. Bakın şarjım altı. Bak görüyor musun? altı moruk bak. Şuraya bak, altı şarj. Görüyor musun bak şurada altı. Ben bu altı şarjla moruk size dedim o çok tehlikeli kişiyi arayacağım. Bize musallat olabilir bak. Kim moruk? Düşün. Buldun değil mi? Dabbeyi arayacağız moruk, Dabbeyi. Çok çok bekletmeyeceğim moruk. Hemen numarayı yazıp geliyorum. He bir de moruk size dışarıyı göstereceğim. Bakın gelin gelin. Şu dışarıya bakın. Adana'da oturuyorum moruk. Şuna bak. Bunlar sadece iki dakikada oldu. Kanka işi görüyor musun kanka? Açtım. Bismillah. Oğlum biri sağa yağıyor, biri sola yağıyor, diğer yukarıya yağıyor, diğer aşağı. Bu ne oğlum anlamadım. Ama hadi numara yazıp geliyorum. Dedi. Moruk şarjımız beş oldu. Numara çok uzundu. Yazdım. Arıyoruz moruk. Bir de Tom'un bize yazdığı mektup da burada. Aradık. üç, iki, bir. Bam. Çalıyor moruk, çalıyor. Açtım. Sen kimsin lan?
Ben kimim ya? <laughs> Seni öldürürüm.
Ben kimim diyor manyak.
Kimsin neden beni aradın?
Sen.
Ben
Sen kimi öldürüyorsun oğlum?
Seni
Sen kimsin? Oğlum senin niye sesin değişiyor burada? Kapattı, yüzüme kapattı moruk. Lan moruk bunun habire sesi değişiyordu. Habire sesi değişti. Oğlum bence bir bize musallat oldu moruk. Kesin bize musallat oldu. Kesinlikle bize musallat oldu, musallat oldu moruk. Şarjım, şarjım da yok ya bak. Şarjımın olmadığı bir fırsat da onun için. Moruk yardım edin. Bir de şuradaki Facebook sayfamı, şuradaki de Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın moruk. Neyse biraz konuşalım. Kapat, kapatmayalım. Ama televizyon, telefonu kapatalım. Moruk bekleyin, ben iki dakikaya geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. beş dakika geçti sadece. Yağmur durdu moruk. Güneş açtı. Gelin göstereyim. Bir de moruk bu dabbe bizi e, musallat olduysa seçtik moruk. Havaya bak. Yağmur durdu moruk. Çok az yağıyor. Uf, şu bulutların güzelliğine bakın. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.